Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir hafta video, hafta sonu videosu arkadaşlar. Ee, işten çıktık. Ee, eve uğradım. Şimdi de bahçeye gidiyorum arkadaşlar. Cumartesi bugün. Ee, hafta sonu videosu çekeceğim. Çekebilirsem. Bahçeye gidiyorum. Şimdi artık yavaş yavaş bahar İzmir'de kendini göstermeye başladı yağmurlardan sonra. Bahçede muhtemelen ot oldu. Tahmin ediyorum çünkü hafta, bu hafta gidemedim hafta için. Bir önceki hafta gitmiştim. Otlar bayağı bir kendini göstermişti. Ee, şimdi yarın nasip olursa bir ot biçeceğim. Ee, gübre yapmıştım. Onların bir kısmını dağıttıydım. Bakalım bu hafta da onu dağıtabilirsem. Bahçeye suyumuzu almıştık. Elektrikle bağlandı ama e, o sistem on iki volttu. Onu daha e, iki yüz yirmiye çevirmedim. Bakalım belki yarın kuzenim müsait olsa gelecek, bunu halledecek. iki yüz yirmi elektriği açacağız. Böyle bu hafta bir e, bahçe videosu arkadaşlar. Çoktan beri bahçe videosu çekmedik. Bir değişiklik olsun. Haftanın yorgunluğunu, stresini son zamanlarda bahçede atar olmaya başladım arkadaşlar. Bakın trafik de burada şimdi. Hallettik. Bahçenin yoğunu şey, stresin, dükkanın stresini <laughs> konuşamadım. Dükkanın stresini bahçede atıyoruz arkadaşlar. Eskisi gibi dağ bayır gezemiyoruz. Her şey artık e, fiyat, rakam konusunda iyi uçtu. Zaten çok da gezdik. Şimdi baharda bahçeye bir bakım yapalım. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Bakalım bahçede neler yapacağız. İzmir'de hava biraz dolu gibi gözüküyor yağmurdan sonra ama hava durumu yağmayacak gösteriyor. Bu taraf açık, bu arka taraf biraz dolu. Bakalım inşallah hava yarın güzel olur. Ee, yarın bahçede bir ot temizleme operasyonu yapacağız. İyi seyirler. Evet. Bahçeye geldik. Arabayı aldım içeriye.
Evet arkadaşlar. Bahçedeyiz. Arabayı aldım içeri. Ve görüntü her taraf ot olmuş. Bakalım. Yarın hava güzel olursa şöyle bir manzaram var. Zeytinleri ekmiştim. Yerde çığ var. Ayakkabılar ıslanıyor. Evet. Gündüz gözüyle yarın buralarını göreceğiz. İncenin de hava esiyor. İyi ot olmuş. Şunlara bakın arkadaşlar. Yarın daha net göreceğiniz. Kasalarım, çilekler çiçek açmış. Evet, güzel güzel. Neyse, karanlıkta bir şey çıkmıyor. Bir şey görünmüyor düzgün. Yarın gündüz gözüyle şu otları bir temizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bahar yavaş yavaş. Şeftalinin çiçeği. Eriklerin çiçekleri. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. İşte hafta sonu buraya bu yüzden kaçıyorum arkadaşlar. Bunlar küçücük küçücük fidandı. Birer karış birer karış. Şimdi böyle çiçeğini görmek insanı mutlu ediyor. Artık yavaş yavaş uyanıyor. Ama işler de burada başlıyor. Başlasın, yapacağız. Evet arkadaşlar. Ee, sabahleyin görüşürüz. Evet arkadaşlar. Pazar günü sabah on buçuk civarı kahvaltıdan sonra görüyorsunuz. Şu otlu bölgeyi komple temizleyeceğim arkadaşlar bugün. Bunun önüne geçemezsem bugünlerde benim makine bunları sonra biçemiyor arkadaşlar. Şuraya bakın, iyi ot oldu her taraf. Onları bugün Tertemiz yapacağım. Şimdi ekipmanlarım arkadaşlar. Şimdi benim şu aşağıdan direği görüyorsunuz. Oradan şu köşeden kablo, elektrik kablom geldi. Ama ben daha içerinin elektriğini açtırmadım. Ee, şöyle bir Hyundai küçük bir jeneratörüm var. Çanta jeneratörü. Kablolar, ee, misina ve bir Bosch marka ee, o çim biçme makinesi var. Şimdi bunlarla bugün bu işi halledeceğim. Ben bir tesisatı kurayım bakalım arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar rüzgar var. Ses biraz kötü çıkabilir ama şu alan temizlediğim alan. Şurası daha devam ediyor bakın. Ne kadar ot var. Bunu şimdi biçmezsem sonra benim bu makine temizlemiyor arkadaşlar. Ve çok kökler sertleşiyor. Bunu bugün bitirmem lazım. Şu taraf temizlenen bölge. Şurası. Şu yukarısı var. Yukarısı az. Ama şurası bizi biraz uğraştıracak. Şimdi devam edelim daha. Evet. Ot biçmeye devam. Bu alanı komple temizledim arkadaşlar. Ufak makineyle bayağı zor oluyor ama kasalar meydana çıktı. Şu sarı çiçekli olan yerler üst taraf kaldı. Burası oldu. Çiçeklik bölgesi vesaire oldu. Burayı bitirdim. Şimdi şu alt tarafa ineceğim. Şurayı da bir temizleyeceğim. Burayı muz ekmiştik daha önce ama muzlar maalesef kışın dönüyor. Buraya üç tane zeytin ektim arkadaşlar. Artık burada zeytin olacak. Şimdi burayı da bir temizleyeyim. Ondan sonra yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Ee, tripodum yok yanımda. Çekemiyorum biçerken ama anca böyle. Hadi bakalım devam edelim içmeye. Evet arkadaşlar, bitirdim. Hazırlanıyorum eve gitmeye. Biraz maydanoz, biraz da yeşil soğan çıkardım. Şöyle bahçenin içi de bitti. Otu biçtik. Şunu gübre yapacağız.
Bu hafta bahçe işi böyleydi arkadaşlar. Bitirdik ot temizleme işini. Alt tarafı da bitti. Zeytinler tutmuş. Tertemiz oldu. Bahar kendini gösteriyor artık. Şöyle çiçekler başlamış. Çiçekler, çilekler. Çiçekler. Bunlar yedi veren arkadaşlar. Bu boş kasalar da bunları ekeceğiz. Böyle. Ot biçme işi bitti. Çok şükür. Şimdi yavaş yavaş her şey uyanıyor. Şurada mandalin portakallar da ufak ufak başlamış arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar. Hafta sonu bugün ayın on dokuzu. Pazar. Bugün ayın on dokuzu. Bahçe işlerine başlıyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar böyle bir hafta sonu videosu oldu. Ee, işin dediğim gibi işlerin stresini burada atıyorum arkadaşlar. Burada rahatlıyorum. Burada deşarj oluyorum. Yarın yine işimizin başındayız. Devam. Arkadaşlar artık videolara beğenme istiyorum. Hani çok böyle istemiyordum ama beğenir paylaşırsanız sevinirim. Teşvik olur bizim için. Böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.